Evet arkadaşlar, şu an masamda duran tüfek şahane bir şey. dört yüz on kalibre. Halk arasında otuz altı kalibre diye bilinir. Gravürlü, kök cevizden yapılmış şahane bir tüfek. Mühimmatları bunlar arkadaşlar. Tek kurşunlar, saçmalar. Bunlardan bol miktarda aldık. Truglo'nun orijinal Red Dot'ını takacağız bu arkadaşa. Şahane bir tüfek. Tetik emniyetli arkadaşlar. Şu şekilde basılı tutup ondan sonra basacağız tetiğe. Bunun da videosunu çekeceğiz. Atışlarını, grupmanlarını hep birlikte göreceğiz.